Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kafa Topu iki ile karşınızdayım ve arkadaşlar önce maçımıza geçmeden önce arkadaşlar şey bir alttan böyle video ekranını küçültüp altta abone ol tuşu var ya arkadaşlar, işte ona basıp abone abone olmayı hmm, yapamahan son zamanlar çevrim içi ha işte arkadaşlar işte o abone ol tuşuna basmayı, e, yanda çıkan zil işaretine e, tıklamayı ve en üstteki tümü tümü yazan böyle yazıya tıklamayı şey ve videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, arkadaşlar bu arada en sonki kafa topu videomda noob'dum. Arkadaşlar artık daha proyum. Bakın. Bakın arkadaşlar bir tane efsanevim oldu. Şunları da aldım arkadaşlar. Şu da geldi arkadaşlar. Şu da var artık bana. Bu zaten en başta vardı arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar hemen biz bir ilk maçımıza geçelim. Robotnik'le oynamak istiyorum arkadaşlar ve ilk maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Arkadaşlar biletler bittiyse arkadaşlar oynayamazsam arkadaşlar yani ben şey yapacağım. Roblox'a geçerim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar kim geldi arkadaşlar? Bu geldi. Ben ne yapayım arkadaşlar bundan kesin.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Zorlu doksan saniye başladı. Direkt ayağının içiyle vurdu.
Evet arkadaşlar bakalım.
Topu doksana astı. Oradan gol, tuşların yeri değişti. Tek top kendi ağlarında.
Evet arkadaşlar bunu bu bende var arkadaşlar ama kaybetmiş de olabiliriz.
Golü üçten arıyor. Maç şimdi iki bir. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Fileleri havalandırdı.
Evet arkadaşlar bu maçımızı kaybettik.
Havadan vurdu. İyi vurdu. Uyarılar arttı. Bu gole şapka çıkar. Çekişme had safhada. Süper güçler oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Evet arkadaşlar.
Görünmez oldu. İyi kurtardı. Güzel şut. Büyük kafa zamanı. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. kırk beş saniyeyi doldurdu.
Evet arkadaşlar.
Mükemmel bir kafa golü. Fark çok değil.
Kaybettik bu maçımızı.
Rakip hala kazanabilir. Süper bir gol.
Arkadaşlar büyük ihtimalle bu maçımızı kaybettik.
Ateşli top geliyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Beraberlik için baskı. Vurdu ve gol!
Arkadaşlar kesin biz bu maçı kaybettik.
Üstten gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kalesini gole kapadı. Kendi kalesini yokluyor. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Evet arkadaşlar bu maçımızı kaybettik.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yukarıdan gol peşinde. İşte gol, işte gol.
Evet arkadaşlar kaybediyoruz.
Ceza sahasına doğru. Son saniyelerde bir gole üç puan gelebilir. Bunu da kurtardı. Alttan gol amaçlıyor. Kendi sahasında savunma doksan saniye sona erdi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu reklama geçelim de.
Maç berabere bitti ve bu mücadele rövanşı hak ediyor.
Beraber olarak. Hayır. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapalım işte kariyerde bir maç yapalım bari arkadaşlar. Arkadaşlar kariyerde maç yapalım. Sonra bunlar da bitince gideriz.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Kafa Topu ikide zorlu mücadele başladı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Güzel çıkardı.
Evet arkadaşlar.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top, top direkten döndü. Vücudunu siper ediyor adeta. Golü üstten arıyor. Süper kurtarış. Havadan vuruş. Durum iki sıfır. Ters yön kullanıldı. Üstten gol peşi. Şaşırtmalı bir gol.
Evet arkadaşlar ilk golümüzü attık.
Müthiş, müthiş. Şansını üst taraftan deniyor. Her top ellerinde eriyor. Havadan vuruş. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Her şey henüz bitmedi. Tam defans.
Arkadaşlar kaybettik biz kesin.
İleriye adım bile atmıyor. Beraberlik golü her an gelebilir. Adeta fileleri havalandırdı. Bu beraberlik bozulacak mı? Maçın son otuz saniyesi. Gol geldi! Gol geldi!
Arkadaşlar geçtik ama kaybettik büyük ihtimalle.
Alta doğru maç üç üç.
İyi kurtardı. Direğe çarptı.
Evet arkadaşlar bilmiyoruz daha kazandık mı kaybettik mi arkadaşlar, daha tam belirli değil.
Süper bir gol. Direkten döndü. Kafa vuruşu geldi. Emniyete sür. Kafa vuruşuyla gol geldi. Golü üstten arıyor.
Arkadaşlar bu arada evet arkadaşlar kaybettik.
Güzel şut.
Etmedik de et. Arkadaşlar berabere.
Hakem son düdüğü çaldı.
Ne olduğunu bilmiyorum ama arkadaşlar nasıl olduysa beraber oldu. Arkadaşlar ekrana geçeyim de ben.
Zorlu mücadele berabere bitti.
Arkadaşlar affedersiniz. Şey olmuş. Affedersiniz arkadaşlar. Hmm, şey maçı bitirmemişim arkadaşlar, affedersiniz. Hmm. Arkadaşlar o zaman son maç yapalım da. Evet arkadaşlar kariyerden şöyle arkadaşlar. Bakalım kaçıncı dakika? yedinci dakika olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Topu direğin dibine, maç golle başladı.
Evet arkadaşlar bakalım.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Havadan vurdu. Yol şaştı. Ters yön gol getirdi.
Evet arkadaşlar.
Gol uzadı. Oradan golü var. Top kötü yere gitti. Skor iki bir.
Evet arkadaşlar bu ıı, ters yön çok işe yarıyor arkadaşlar.
İyi vurdu. Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor.
Yani siz de size de tavsiye ederim arkadaşlar. Kafa Topu iki oynuyorsunuz.
Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu. Kalesinde devleşti. kırk beş saniyeyi doldurduk. Her şey henüz bitmedi. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Durum iki iki. Golü üstten arıyor. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Maçta son düzlüğe girildi. Direğe çarptı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Evet arkadaşlar kendi kalesine gol attı ve ben arkadaşlar ben de gol attım.
Harika geldi.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Arkadaşlar o nasıl kendi kalesine goldü ya?
İyi vurursa gol olur.
Nasıl kendi kalesine öyle gol attı bilmiyorum arkadaşlar.
Son on saniye. Bir kafa ve gol. Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı.
Evet arkadaşlar ve maçımızı kazandık arkadaşlar.
Maç bitmek üzere. Aman Allah'ım, gol gol gol. Hakem maçı bitirdi.
Arkadaşlar kapatalım.
Adeta gol yağmuru izledik.
Devam et diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Katkı yap. Takım kutusu oyundaki en iyi ödülleri içerir. Evet arkadaşlar, ben bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şeyler yapıp geleyim o zaman. Evet arkadaşlar, Kafa Topu ikide bir şey yoktu. O yüzden ben de Roblox'a geçtim. Roblox'ta Mega Noob Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bu oyunu daha dün oynamaya başladım ve bayağı bir prolaştım arkadaşlar. Yani ben beğen böyle sevdiğim ve bana göre zor olmayan oyunlar böyle arkadaşlar da böyle çok kolay prolaşıyorum arkadaşlar. Göreceksiniz ne kadar proyum. Evet arkadaşlar bakın. Şu yüze bakın arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar Mega Noob Simulator Simulator arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bak böyle başlıyoruz ama sonradan böyle oluyoruz arkadaşlar. Aradaki farka bakın yani. Arkadaşlar düşman mı bu? Düşman mı bu arkadaşlar? Yok arkadaşlar, bu düşman değil. Arkadaşlar bu arada ben burada değilim. Arkadaşlar bakın, bunları iki vuruyorum gidiyor arkadaşlar. Ben bu yirmi beşlikte de kalmadım arkadaşlar. iki yüzlüğü de geçtim, sonra binlik var bir tane, onun onu da geçtim arkadaşlar. Şunlardan bir tane öldürelim. Her yerden bir tane öldüreceğim arkadaşlar.
Buradakilerin canı galiba beş yüzdü arkadaşlar. Bakalım beş yüz mü? Benim olduğum yerdekilerin canı arkadaşlar şey. Benim olduğum yerdekilerin canı arkadaşlar şey. Neydi? Benim olduğum, neyse arkadaşlar ya. Bırakalım burayı. Aha arkadaşlar buldum bir tane. Öldürüp şunu arkadaşlar. Benim olduğum yere geçelim. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. üç son, üç dakika sonra bitebilir arkadaşlar. Benden size söylemesi. Olmazsa videoyu da uzatabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın böyle böyle kasılıyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle kasılıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben bir K'yı çok da kolay yapmadım arkadaşlar. Yani yapmak bayağı bir zor arkadaşlar. Benden size söylemesi. Arkadaşlar hareket etmem gerekiyordu ama oyun etmedi arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben hareket ediyordum. Ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Ben onu öldürmüştüm bir keresinde. Arkadaşlar öldürmek biraz zor. Çok hasar veriyor ama arkadaşlar. Arkadaşlar ben neyse kaldığım yere gideyim de döneyim. Arkadaşlar niye olmadı? Evet arkadaşlar geldim buraya arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok da kolay gelmedim. Bir düştüm arkadaşlar aşağı. Yani direkt ölsem daha iyiydi ama direkt ölmedim arkadaşlar. Direkt ölsem daha iyiydi. Arkadaşlar yani. Arkadaşlar buradakileri böyle döve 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 dövüyorum arkadaşlar. Bunlar bizden, bizden daha güçlü arkadaşlar. Bize hasar da vermiyorlar arkadaşlar bunlar. O yüzden arkadaşlar bunun, bu yani hani var ya bu küçük nooblara, yani sizden küçük olan nooblara böyle rahatlıkla saldırabilirsiniz arkadaşlar. Sizden küçük olan şu hani şunlara saldırın. Ama çok büyük olanlarına arkadaşlar biraz çok saldırmayın arkadaşlar. Çok işine girmeyin, öldürebiliyorlar sizi arkadaşlar onlar. Onlar daha güçlü bunlardan arkadaşlar. Onlar hasar veriyor.
Arkadaşlar bakalım, evet. Arkadaşlar ne yapalım arkadaşlar, videoyu biraz da uzatalım. Çünkü arkadaşlar yani Kafa Topu ikide böyle bayağı bir zaman geçti arkadaşlar, o yüzden. Arkadaşlar neyse. Neyse arkadaşlar, on altıncı dakikada da bitiririz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu noob'ları da öldüreyim de arkadaşlar. Ben burada yüz olmadan gitmiyorum arkadaşlar. Videoyu bırakmıyorum yani. Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı. Arkadaşlar son şunu da kesersek oluyor galiba. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar niye olmadı bu? Arkadaşlar durun, şunu bir öldüreyim mi? Arkadaşlar bu canımızı çok azaltıyor. Arkadaşlar buna vurup vurup kaçın arkadaşlar böyle. Ve arkadaşlar buna dönüştük arkadaşlar, evet. Ve arkadaşlar iki K'lı oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz.